YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben film ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle yedi Temmuz'un dijital ve fiziksel vizyonunun e, bana göre en iyi ikinci filmi e, Once Upon a Time in Ukraine'i yani Yenilmez Üçler adı altında ülkemizde e, sinemalara uğramasıyla e, haftanın tavsiyesi bölümümde inceledim.
Дозволю руйнувати мою репутацію.
Ukrayna sinemasında Sergei Loznitsa haricinde e, sağlam bir yönetmen olmayabilir ama burada özellikle Roman Perfilyev e, e, Once Upon a Time in Ukraine ismiyle e, özellikle yani Putin'in Ukrayna'ya girmesi mevzusuna dair de bundan uzak durarak aslında böyle e, daha böyle ana akım sinema e, tarafında duran, e, Türk sineması geleneğini hakim hale getiren ve e, kendi şeyine, western'ine imza atan bir yapıta imza atmış. Aslında yani bu işin özünde spagetti western var, wuxia var, şey var, samuray kültürü var. Ya fazlasıyla kültürü içine alan ve kendine özgü bir koreografi yaratan bir film. Her şeyden önce bir Ukrayna western yaratmış yani Roman Perfilyev. Ya bu da zekice, yani zaten şey Dario Vero, yani bilinmeyen bir isim olsa da İtalyan bir besteci. E, Dimitri Nedria var, Andrei Gulyanic var. E, yapım tasarımcısı Dana, Diana Doto e, Rateva var. Yani bunların bir araya gelmesiyle yani kült olmayı garantileyen bir Ukrayna Western izliyoruz biz burada. Yani bütün karakterlerin böyle Ukrayna Western'e uygun bir şekilde hareket ettiği, kendi koreografilerine kendileri bulduğu bir film var burada. E, bu anlamda da yani baştan sona müthiş bir enerjisi var. Yani doksan dakikada e, zaten kült kitleyi içine alıyor. Yani B sınıftan ziyade kendi dünyasını yaratma hedefinin peşine düşüyor ve yani Samuray filminden de işte e, Hong Kong'un e, şey dövüş filmi, e, geleneksel dövüş filmi e, şeyi türü, alt türü Wuxia'dan da e, şeyden de Spaghetti Western'den de bir şeyler alıp bunlara yani Ukrayna'nın Tarantino'su usulü bir şekil verme arzusu var. Ya bu anlamda da yani bir zamanlar Ukrayna'da e, yani be, belki bir hani bir zamanlar Batı'da iddiasında değil veya e, şeyin özellikle e, Once Upon a Time in America'da vardı Leone'nin ama e, o iddiada mı tartışılır tabii ama özellikle yani Tarantino'nun Once Upon a Time in Hollywood'undan çok fazla farkı yok. E, bir zamanlar Anadolu'da da tabii geçemiyor ama e, özellikle yani bir zamanlar e, Kalküta'da geçebiliyor mesela. Yani bu anlamda e, bir zamanlar e, isimli filmler arasında e, kendine özgü koreografisiyle her zaman alınacak böyle e, çok böyle e, çarpıcı bir kurgusu var filmin. Yani baştan sona da böyle Ukrayna tezahürleri bizi e, takip ediyor. E, gerçekten de Roman Perfilyev e, dünyayı takip eden bir sinemacı Ukraynalı olsa da ve ya özellikle Ukrayna sinemasında da e, Loznitsa'nın hani Donbass'i, Gentle Creature'ı, e, şeyi Majo'yu, e, o filmleri haricinde e, çok fazla iyi film çıkmıyor. Burada o eksiklik doldurulmuş. Yani Once Upon a Time in Ukraine'de zaten fazlasıyla kült oymaya oynayan bir isim. Ya bu anlamda da e, bir çeşit böyle Ukrayna Western'i, yani spagetti Ukrayna Western'i geleneği yaratmış. Bunu da ya baştan sona gerçekten çekici hale getiriyor. Yani içine girince, özellikle kendi dilinde izleyince e, çok böyle çarpıcı anlara e, şey oluyorsunuz, yani tanıklık ediyorsunuz ve özellikle de bu ya Putin'in e, şey dünyasında hani Putin'in yarattığı Ukrayna İç Savaşı e, mevzusuna dair de gerçekten de çok böyle e, ilginç enstantaneler barındırıyor. E, ve yani onun yarattığı şiddete dair de burada bir e, spagetti western algısı canlanıyor ve bu spagetti western algısı da aslında böyle e, Yenilmez Üçler adı altında yani böyle bir e, aslında burada bir e, ekip, e, üçlü e, şey e, şeyler, özellikle üçlü şey ekibi, e, su, suçlu ekibi canlanıyor. Bu anlamda yani işi e, Tarantino şeyden Sergio Leone'dan alıp Tarantino ile rekabete girme arzusunu hissettiren bir film olmuş. Ya bu açıdan da yani Western'e kendine özgü bir ruh katan, e, Doğu Avrupa Western'i noktasında da ya bunu canlandıran bir film. Ya bu açıdan ilginç, e, Ukra- Ukrayna'da Once Upon a Time in Ukraine e, her zaman geriye dönüp böyle bir belli bir kitle, e, kült bir kitleyi avucuna almasıyla anılacak. Koreografisi ile de dikkat çekici bir şekilde e, hafızaları hafızaları kazanacak. Benim Once Upon a Time in Ukraine puanım on üzerinden altı nokta yedi. Sizin Once Upon a Time in Ukraine puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sonraki videolarda görüşmek üzere.